Merhaba, bir kere daha aşı videosu yapmak gerekiyor. Çünkü son zamanlarda aşılanma hızının çok düştüğünü, özellikle bazı bölgelerde çok düştüğünü duyuyoruz. Tanı konan hasta sayılarının da çok hızlıca arttığını görüyoruz. Bazı soruları yanıtlayarak ilerlemek istiyorum. Birinci soru, ezeli soru. Aşı olalım mı? Evet, tabii ki aşı olun. Bana hiç kimse böyle söyleyeyim diye para vermedi. Bilim şunu söylüyor. Pandemi, salgın gibi durumlar aşı olmadan ortadan kolay kolay kalkmaz. Bir Covid-19 pandemisi olduğuna bile inanmadıklarına ilişkin bazı yorumlar okudum. Bu insanların kendilerinin başına bir Covid-19 enfeksiyonunun gelmemesi çok büyük bir şans. Bir Covid-19 pandemisi var. Covid-19 enfeksiyonuna sebep olan SARS-CoV-2 virüsü izole edildi. Bu virüsün yarattığı bulgular, hatta enfeksiyon geçirenlerin sonradan sahip olduğu hastalıklar, yani kalıcı etkiler de ortaya kondu. Dünya bununla yaklaşık 2 yıldır savaşmak zorunda kalıyor. Peki hangi aşıyı olalım? Klasik cevap, hangisini bulursanız onu olun. Elimizde şu anda birden fazla seçenek var gibi görünüyor. Ben BioNTech aşısı olmanızı tavsiye ederim. Çünkü etkililik oranları daha yüksek. Ayrıca Delta varyantına karşı da koruyuculuğu daha yüksek diye biliniyor. Pandemi dönemlerinde aşı olma kişinin sadece kendisi için yaptığı bir eylem değildir. Aynı zamanda başkaları, yakın çevresi, ailesi ve içinde yaşadığı toplum içinde yaptığı bir eylemdir. Peki insanlar elimizde böyle bir aşı varken neden aşı olmuyor? Oysa bu insanlar yedikleri sebze meyvenin yetiştiği toprağa atılan ilaçlarla zaten vücutlarına, onların vücudunda hastalık yapacak pek çok kimyasal maddeyi almaktalar. Bu insanlar doğdukları andan itibaren rutin aşılarını olurlarken vücutlarına zaten kimyasal madde enjekte edildi. Evet, aşı vücuduna kimyasal maddenin enjekte edilmesidir. BioNTech ile ilgili bir takım çekinceler var. İşin ilginç yanı şu, insanlar PubMed'den okuyarak ya da bir takım bilimsel kongrelere katılarak edindikleri bilgilerle değil, işte komşularından edindikleri bilgilerle hareket ediyorlar. Yani birisi onlara diyor ki işte bu aşının içinde çip var, bize çip takılacak. Ya aşıda çip yoksa?
Peki aşı, BioNTech aşısı ile ilgili diğer çekincelere gelelim. Aşı kısırlık yapar mı? Profesör Doktor Ahmet Saltık'ın bir videosunu izledim. Belki de televizyon programıydı ama ben YouTube'da izledim. Orada aşılarla ilgili aşılar kısırlık yapar ön yargısının ya da fikrinin nereden doğduğunu anlattı. Gerçekten akıllara ziyan. Aşı flakonlarının üzerinde steril yazıyor. Steril, mikroplardan arındırılmış anlamına geldiği gibi aynı zamanda kısır, yani verimsiz anlamına da geliyor İngilizce'de. Ve vaktiyle doktorun birinin aşıların üzerinde zaten steril yazıyor, aşılar kısırlık yapıyor diye ortaya bir fikir atması ve beyni komplo teorilerinden yana çalışan insanların da bunun üstüne atlamasıyla böyle bir ön yargı doğmuş. PubMed'de hiçbir veri yok. Siz nereye bakarak buna inanmayı tercih ediyorsunuz? PubMed dergilerden oluşmuş bir kütüphane. Bütün o dergiler yanlı, hepsi Amerikan dergisi mi diyorsunuz? Yani kafanız çalışıyor. Hakikaten anlamak, bilmek istiyorum ki insanları aşı olmak konusunda ikna edebileyim. Gelelim biraz daha ayağı yere basan bazı şüphelere. Kalple ilgili sorunlar yaratıyormuş BioNTech aşısı diye bir şüphe var. Kalple ilgili sorun yaratan aslında covid19 infeksiyonu. Yani post-covid dediğimiz bazı tablolar var. Yani Covid olan insanlarda sonradan hastalık iyileştikten sonra ya da akut durumu geçtikten sonra bazı semptomlar ortaya çıkabiliyor. Bunlardan birisi de kalp kasındaki tutulma. Herhangi bir aşı önlemek istediği enfeksiyona benzeyen bir takım bulgular ortaya çıkarabilir. Ancak covid19 infeksiyonuna bağlı kardiyak tutulum, yani kalp kasındaki hasar aşıyla meydana gelebilecek olan hasardan o kadar daha fazla ki bütün klinik yayınlar, tarafsız klinik yayınlar aşı olmanın covid19 infeksiyonu geçirmekten çok daha güvenli olduğunu söylemektedir. Herhangi bir aşıya bağlı olarak ortaya çıkan kalp kası tutulumları bugüne kadar çok basit tedavilerle tamamen iyileşmiştir. Ama muhtemelen covid19 geçirdikten sonraki bir yıl içinde insanların herhangi bir kardiyak sorundan kaybedilme oranı aşı oldu sonra da kalp krizinden öldü oranından katlarca daha fazla olacak. Aşıların yan etkisi vardır. Aşıların yan etkileri hastalığın ölüm riskinden ya da hastalığın diğer komplikasyonları riskinden çok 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 daha düşüktür. Bu yüzden hastalanmamak için milyonda bir de olsa o yan etkiyi göze alırız. BioNTech aşısı bir mRNA aşısı. O zaman bizim DNA'mızı değiştirebilir mi? mRNA mesajcı RNA demek. Evet, DNA'da değişiklik yapabilmek ümidiyle geliştirildi. Kanserli hücre demek, DNA'sı bozulmuş hücre demek. mRNA teknolojisi acaba DNA'sı bozulmuş hücrelerin DNA'sını düzeltmek, yani DNA'sını değiştirmek mümkün olabilir mi diye geliştirildi. Bugüne kadar bu henüz başarılmadı. Yani herhangi bir mesajcı RNA yollayarak herhangi bir hücrenin DNA'sını değiştiremedik. Değiştirebilseydik zaten kanserin de çaresini bulacaktık. Ve mesajcı RNA teknolojisini geliştiren insanlar da bugün aşı üretiminden çok daha fazla para kazanmışlardı. Ancak biz bugün mRNA teknolojisi üzerinde çalışarak mesajcı RNA parçacığını taşımayı biliyoruz. O taşıdığımız RNA parçacığı da bizim bağışıklık sistemi hücrelerimize virüsü gösteriyormuş gibi o RNA parçasını gösteriyor ve bizim bağışıklık sistemi hücrelerimizde harekete geçip antikor üretiyor. Hayır, mRNA teknolojisi bizim DNA'mızı değiştirmeyecek. Değiştirse bile işte bütün hastalıkların iyileşmesini, bozulmuş DNA'mın düzelmesini, kanserlerin de ortadan kalkmasını bekliyorum. Kötü bir şey beklemiyorum yani. Aşı olanlar da hastalanıyor diyorsunuz ya. Evet, aşı olanlar da hastalanabiliyor. A aşısının beni hiç hastalandırmama ihtimali %70. Geri kalan 30 kişi ne olacak? Hastalanacak. Geri kalan 30'un 20'si hastalığı evde ve hafif geçirecek. Geri kalan 10'u bir tık daha ağır bulgularla geçirecek. Belki hastanelik olacak. Belki yoğun bakıma girecek. Anlatabiliyor muyum? Bu bir istatistik meselesi. Doktor arkadaşım diyor ki yoğun bakımdaki 20 kişinin 19'u aşısız. Sadece bir tanesi aşılı diyor. Anlayamadığım zihniyet diyor ki gördün mü aşılılar da hastalanıyormuş. İşte bu yüzden istatistik bilimi ilkokuldan itibaren okutulmalı. İnsanların buraya bakınca gerçek tabloyu ve gerçek bilimi görebilmeleri için. Peki üçüncü aşıyı olalım mı? Üçüncü aşıyı neden olabiliyoruz? İki tane Sinovac olduysanız vücudunuzun yeterince antikor üretmeme ihtimali var. Ülkenize BioNTech ya da biraz daha farklı bir aşı geldiyse üçüncü aşıyı Sinovac'ın eksik kaldığını tamamlasın diye olunuz. Üçüncüyü Sinovac olayım mı? Ben iki tane Sinovac oldum. Üçüncüyü de Sinovac olayım mı? Zahmet etmeyiniz. Üçüncüyü de BioNTech olunuz ki hem antikorunuz artsın, çünkü BioNTech'in daha yüksek oranda antikor arttırdığını biliyoruz. Hem de Delta varyantına karşı da koruyuculuk sağlansın. İki tane BioNTech oldum. Üçüncüyü de olayım mı? Olmayın.
İki tane BioNTech oldunuzsa şu anda üçüncüyü olmayın. Bir yıl sonra antikorunuzu ölçtürürsünüz ya da o vakte kadar antikoru ölçülen insanlardan bir veri gelir. Üçüncüyü olup olmayacağınıza o zaman karar verirsiniz. Ben o zaman bir tane daha video yaparım. Ben Türk aşısını bekliyorum diyenler var. Neden elinde bir aşı varken ve aşı olunuyorken Türk aşısını bekliyorsun? Çok mu güvenilir buluyorsun? Türk aşısına güvenmem diye bir şey yok ama şu anda aşın var. Olsana. Bütün doktorlar bugün lütfen aşı olun diye yalvarıyorsa, uluslararası onlarca yüzlerce dergiden oluşan PubMed veri tabanı sana aşıların yan etkisiyle ilgili komşu teyzenin söylediklerinden daha farklı şeyler söylüyorsa, nasıl bir zihin komşu teyzeye inanmayı tercih eder? Komplo teorilerini neden bir zihin geliştirir? Bu aslında başka bir konuşma konusu. Muhtemelen çok endişelenen bir beyin her şeyden çok fazla şüphe duyuyor. Kendini güvensiz hisseden bir beyin her şeyden çok miktarda ürküyor. Kendine söylenen hiçbir şeye inanmıyor, güvenmiyor. Toplumumuzun durumu bu. Doğru kaynakla yanlış kaynağı ayırt edemiyoruz. En güvenilecek mercilere güvenemiyoruz bugün. Bu sebeple gerçekten güvenilecek olana da güvenmiyoruz. Bu sebeple aşı olmuyoruz. Bu sebeple Covid-19 oluyoruz. Bu sebeple ölüyoruz. Sağlıklı, bilimsel akılla dolu günlerde görüşmek üzere.